Asla ama asla araştırmadan kimse ne derse desin almayacağım. Note'un çok övülen bu kapatıcısını deniyorum bugün. Bu tarafına süngerle dağıtacağım. Burası süngerli hali. Süngerle dağıtımı çok kolaydı. Nemli bir bitişliğe sahip. Şöyle uzaktan baktığınızda aydınlık bir görüntü veriyor. Evet, açık olsaydı daha iyi olurdu. 50 bana göre bir tık koyu. Turuncumsu gibi bir hafif şeyi var. İlerleyen saatlerde belki oksitlenme yapabilir. Emin değilim. Buraya da fırçayla denemek istiyorum. Ama bu çok oldu galiba. Hiç elimin ayarı yok. Hiç. Ya çok ya az sürüyorum. Işığımdan tam anlaşılmıyor ama dediğim gibi ürün bana turuncu geldi ve koyu da. Teşekkür ederim Gratis'teki çalışan abla. Çok sağ ol gerçekten. 50 bana tam oldu. İnan nur indi yüzüme, değil mi? Şaka gibi. Süngerle o kadar o belli değil ama fırçayla daha çok belli etti. Bu da beni üzdü. Ama sürümü kolay, dağıtımı da kolay ve kapatıcılık olarak da bana göre şu anlık orta. Ama ilerleyen saatlerde büyük ihtimal çizgilerime dolma yapacaktı. Daha uzun süreli deneyip storylerde sizler için detayları paylaşacağım. Daha önce bu ürünü deneyip beğenen ya da beğenmeyenleriniz varsa bana yorumlarda belirtin kızlar. Daha fazla bu tarz ürün incelemesi için beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm.